ParaGöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum kardeşim. Sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlar videolarımızı beğeniyorsanız like atarsanız sevinirim. Like atan arkadaşlara şimdiden teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, bugün e, Borsa İstanbul e, haftaya güzel başladı diyebiliriz. İyi bir tepki sıçrayışıyla başladı, start aldı. Bakalım akşam kapanışını nasıl yapacağız? Ben de merak ediyorum gerçekten. Şimdi geçmiş haftalara falan bakıldığında en son videomuzda ne konuşmuştuk? Ee, bir ay boyunca her hafta pazartesi salı dökülerek açtık arkadaşlar. Pazartesi salı çarşamba bizi döktüler. Kepçeyle aldılar. Ve e, perşembe cuma kaşıkla bir miktar veriyorlar. Narkoz etkisi yaparak bizi mutlu bir şekilde hafta sonuna girdiriyorlar demiştik. Ve bunu gözlemlediğimde yani yaklaşık olarak dört haftadır bu aynı bu şekilde arkadaşlar. Pazartesi, salı, çarşamba dökülüyor. Perşembe, cuma ufacık bir yükselişle bizi güldürüyorlar demiştim. Şimdi bu e, stabil olarak gidiyor, her hafta aynı şekilde hareketlilik gösteriyor derken e, yeni yıla tam tersine farklı bir şekilde başlangıç aldık arkadaşlar. Pazartesi günü iyi bir tepki sıçrayışıyla yukarı doğru Borsa İstanbul hareket aldı. Ki daha öncesinden de böyle yani iki üç gün boyunca da yani hani iki üç gün boyunca dedim işte geçen haftadan bahsediyorum. E, Perşembe, Cuma e, ve bugün de dahil olmak üzere Borsa İstanbul sanki birileri düğmeye basmışçasına bütün tahtalar birdenbire yeşile döndü ve yüzde dört yüzde beş oranında gün gün karlılığa götürüyor tahtaları arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Şimdi burada bazı gazetelerde falan var işte haber çıkmış bazı gazetelerde, varlık fonu e, satış yapıyor olabilir mi? E, tahtaları baskılamak için, aşağı dökmek için yabancı yatırımcı çekebilmek adına diye bazı gazetelerde soru işaretleri çıkmış. Bunu zaten ben daha öncesinden birçok videoda söylemiştim. Yani ta bir, bir buçuk aydır konuşuyoruz. Sanki arkadaşlar bilerek baskılanma yapılıyor ki işte yüzde elli, yüzde altmış oranında kağıtlar döküldü. Yabancı yatırımcıyı çekmek için yabancı yatırımcıya iskonto, bakın çok iyi bir iskonto var burada diyebilmek adına diye. Yani bu haberler daha yeni çıkmaya başladı gazetelerde ama biz bunu zaten neredeyse bir, bir buçuk aydır konuşuyoruz arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Şimdi Borsa İstanbul'dan kaçan kaçana, yani yaklaşık olarak yedi yüz bin kişi Borsa İstanbul'dan yedi yüz bin yatırımcı kaçmış görünüyor arkadaşlar. Bu da e, bir yerden sonra yeniden tahtaların yukarı dönmesine sebep olmuş olabilir. Çünkü tahtalar kırmızı olduğu sürece yatırımcılar takır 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 çekip gidiyor Borsa İstanbul'dan. Yani sadece elindeki kağıtları satmak haricinde hesabını komple kapatan kişilerden bahsediyorum. Yani kaçmış derken <laughs> adamlar.
E, bu denli hızlı bir şekilde kaçış varken tahtaların bir miktar yukarı sürülmesi e, gerekiyordu diye düşünüyorum ben. Diğer yatırımcıların da yani kaçışın önünü kesmek adına diyeyim arkadaşlar, <laughs> öyle söyleyeyim. E, şimdi önümüzde biliyorsunuz seçim zamanı falan da yaklaşıyor. Seçim zamanında e, şimdiden yukarı doğru sürülüp de seçim gerginliği zamanına girdiğimizde üstünün köpüğünü almak üzere bir düzeltme hareketi falan gelebilir. O zamana kadar da kalan yatırımcıların da kaçmasını engellemek adına hani çocuğa şeker vermek gibi bir şey e, diyeyim yani. Bir miktar Borsa İstanbul sanki yukarı gitsin diye düğmeye basılmış gibi. Burada tahtalara, grafiklere, bilmem nelere falan incelemenin hiçbir anlamı kalmadı açıkçası, öyle söyleyeyim. Yani birileri yukarı sürün dediğinde yukarı gidiyor gibi, <laughs> aşağı sürün dediğinde aşağı gidiyor gibi görünüyor arkadaşlar. Manuel işlem yani. Hani biz grafikleri incelerken diyor, diyoruz ya, e, yapay zekasını, şirketlerin yapay zekalarının, robotlarının hareketlerini tahmin etmeye çalışıyoruz diyoruz. Manuel işlem yapılmadığı sürece, ama manuel işlem yapıldığında o robotlar manuel olarak kontrol ediliyor. Şimdi burada da Borsa İstanbul'u bilerek sanki baskılayarak aşağı doğru yabancı yatırımcı çekmek açısından. Ha, bu bir yerden sonra geri yukarı doğru dönecektir. Yabancı yatırımcı gelmeye başladığında da ufak yeni ralliler başlayabilir dedik. Ama en nihayetinde yedi yüz bin kişi burada parasını bırakıp çekip gitti arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Müthiş bir şey, para çıkarıldı gibi görünüyor. Yani adamlar zararla çekip gittiler paralarını bırakıp. Öyle söyleyeyim ama yeni ralliler başladı ki bankaların yüksek faiz vermeleri falan, yüzde elli faiz veriyoruz bize gelin gel gel yapıyor arkadaşlar bankalar falan demiştim. Yarın bir gün Borsa İstanbul yukarıya ralli alırsa bu bankalar da ben yüzde elli faizi yüzde otuza indirdim falan derse ne olacak demiştim. Bunu size sormuştum. Bu yatırımcılar aha Borsa İstanbul'da yeniden ralli başladı koşalım falan diye gidenler geri gelebilir ama giderken zarar ederek gittiler yani. Yarın bir gün ralli başlarsa ne kadar geri gelip zararlarını çıkarabilirler mi, ne olur bilmiyorum. Çünkü birdenbire yukarı doğru sıçradığında yeniden yüksek fiyattan e, maliyetlenip e, aşağı düzeltme yaptığında bir ikinci kez yine zarara da girebilirler yani öyle bir şeyler de var. O yüzden bütün videolarda söylüyorum. Ne diyorum? Maliyet her şeydir arkadaşlar. Maliyetinizi çok iyi yerden maliyetlenmeye çalışın. Çok fazla e, böyle abanıp da maliyetinizi yukarıya çekmeyin. Dikkatli olun diyorum. Benim on tane hissem var. Maliyetlerim de iyi yerlerde. Yani zaten hisselerimi sizlerle paylaşıyorum. En ufak e, yukarıya doğru e, hareketlenmede kâra geçerim demiştim. E, şu anda da mutluyum. Bugün de iyi gitti yani. Bakalım bundan sonra Borsa İstanbul'un hareketliliğini e, takip etmeye, gözlemlemeye devam edeceğiz arkadaşlar. Yani Piyasayı gözlemlemek gerekiyor. Artık grafikleri gözlemlemek çok fazla da bir şey değiştirmiyor açıkçası. E, şimdi bugün <clears throat> güzel kapanacağı benziyor. Yarın öbür gün belki iyi kapanabilir. Rüzgar tersine döndüyse eğer, ki öyle de olabilir yani. Hani pazartesi, salı, çarşamba döktüler bizi. Perşembe, cuma kaşıkla bir e, tık şeker e, babında yukarı sürdüler bir miktar diyoruz ya. Bunu e, tam tersine e, dönebilir arkadaşlar. Pazartesi, salı, çarşamba yukarı doğru sürüp e, Perşembe, cuma aşağı e, bir miktar dökme yapabilirler. Çünkü daha öncesinden bunu ben çok birçok kez gözlemledim arkadaşlar. Birdenbire sistem tersine dönüyor. Yani pazartesi, salı yukarı gidip çarşamba kafası karışık, perşembe, cuma aşağı dökülürken belli bir bir ay, bir buçuk ay sonra bir bakıyordum tam tersine dönüyordu. Tam tersine hareketler yapmaya başlıyordu yani. Öyle de olabilir. Şu anda bakalım. Eski şeyin e, tersi oluyor gibi görünüyor. Sistem de- değişikliğine gidilmiş gibi oluyor veya birileri düğmeye bastı. Borsa İstanbul yukarı doğru gidiyor. Çünkü biliyorsunuz yani bütün şirketlerin birdenbire gün gün her gün böyle yüzde dört yüzde beş yükseldiğini görüyoruz arkadaşlar. Bu da e, yeniden e, e, tedirgin olan birçok yatırımcıyı da artık kaçırmamak adına bir hareket olabilir diye düşünüyorum. Çünkü çok fazla kişi kaçıp gitti Borsa İstanbul'da. Evet, dediğim gibi arkadaşlar, yani kademeli e, hareketler ve iyi yerden maliyetlenmeler önemli arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Tahtalara da teker teker akşam üzeri, yani kapanıştan sonra bakacağız. E, grafiklerine de göz atacağız arkadaşlar. Beni buraya kadar sabırla dinleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendine iyi bak kardeşim.
Para gözün tahminleri aman Allah şaşırtıyor herkesi. Uçuyor hisseleri vay vay. Geliyor para göz eyvah aman para göz. Yandım para göz.